Hız problemleri konu anlatımıyla birlikteyiz. Öncelikle kavramlar neler? X dediğimiz şey bu yol. Metre olabilir, kilometre olabilir, genellikle kullanılmaz ama santimetre olabilir gibi. Ve hız, bu metre bölü saniye olabilir, dakika da olabilir, kilometre bölü saat olabilir. Genellikle kullanılan bunlardır. T dediğimiz zaman, zaman dediğimizde saniye olabilir, saat olabilir, dakika olabilir. Ne verdiğine dikkat etmemiz lazım. Saat de olabilir. O halde X, V ve T arasında nasıl bir ilişki vardır? X eşittir V çarpı T. Böylece yolu bulmuş olacağız. Yalnız burada birimlere dikkat etmeniz lazım. Örneğin şöyle sorduğu zaman saniyede, saniyede dört metre hızla hareket eden bir araç saatte kaç kilometre alır? O zaman diyeceğimiz şey şu olur. Bu arkadaşımız bir saniyede dört gittiğine göre, dört metre gittiğine göre, şuraya metre yazmadım. Bir saatte ne kadar gider? Bir saatte ne kadar yol alır? O zaman burada bir doğru orantı vardır aslında. Zaten burada doğru orantı olduğunu görmüş oluyoruz. Buradan yapacağımız şey x eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptık. bir saat çarpı dört metre. Ama birisi saniyeydi. O zaman buradakini de saniyeye çevirmemiz lazım. Şimdi bir saat dediğimiz ifade eşittir altmış dakika. E bir dakikada altmış saniye olduğuna göre bunu altmış çarpı altmış saniye olarak düşünmeniz lazım. Yani bunun karşılığı üç bin altı yüz saniye olacaktır. O yüzden bu veriyi gelip burada yerine yazmanız lazım. Yani x eşittir üç bin altı yüz çarpı dört metre olarak gelecektir. Bu da on dört bin dört yüz metre olarak karşımıza çıkar. Eğer metre değil de kilometre istiyorsa bunu bine bölmemiz lazım. Yani x eşittir on dört virgül dört kilometredir. Bu durumda bu aracın bir saniyedeki hızını biliyorsak bir saatte aldığı yolu metre olarak da kilometre olarak da bulabiliriz. Yalnız tekrar söylüyorum, burada birimlere dikkat etmeniz lazım. Öncelikli formülümüz bu. X eşittir V çarpı T.
İkinci formülümüz ortalama sürat formülü. Ortalama hız formülü demiyoruz artık. Eskiden buna öyle kabul ediyorduk ama şimdi öyle demiyoruz. Buradan bakıyorum. Bir aracımız var. Bu araç A şehrinden geldi, B şehrine kadar gitti. Ardından durmadan devam etti yoluna C şehrine gitti. A şehrinden B şehrine V bir hızla gitti ve T bir zamanda gitti. B şehrinden C şehrine V iki hızla gitti ve T iki zamanda gitti. O zaman bu aracın aldığı toplam yol, yol hızla zamanın çarpımıydı. Yani burada aldığı yol V bir çarpı T bir kadardır. Diğer tarafta aldığı yol, B C arasında aldığı yol, bunların çarpımı V iki çarpı T iki kadardır. Yani aldığı toplam yol, bu A C arasındaki uzaklık yapmış olur. Eşittir V bir çarpı T bir artı V iki çarpı T iki kadardır. Bu yolu aldı. Bu yolu aldı da bu yolu ne kadar sürede aldı? Bu yolu aldığı toplam süreye baktığım zaman T bir süre burada var, T iki süre burada var. O zaman aldığı toplam zaman dilimi T bir artı T iki kadar. O halde ben aldığım toplam yolu, aldığım toplam yolu yani A C'yi aldığım toplam zamana yani T bir artı T ikiye eğer bölersem ortalama süratini bulmuş olurum. Demek ki burayı T bir artı T ikiye bölmem gerekiyor. Ortalama hızı bu şekilde bulmuş oldum. Formülerize etmek gerekirse ne yaptık? Aldığımız toplam yolu bulduk. Toplam yol. Toplam yolu toplam zamana böldük. Bölü toplam zaman. İşte ortalama hız formülü de budur zaten. Toplam yol bölü toplam zamandır. Bunu da matematiksel olarak yazacaksak, matematikte toplam sembolü sigma olduğundan dolayı üst tarafa sigma x yollar toplamı, alt tarafa da sigma t zamanlar toplamı yazdık. İşte bu bize ortalama hızı vermiş oldu. Şimdi aracımız var. Bu aracımız A'dan yola çıkacak, B'ye gidecek. A burası, B de burası. A'dan yola çıktı, V bir hızla gidiyor. B'den de bir araç geliyor. O da V iki hızla geliyor. Bu araçlar T süre sonra karşılaşıyorlar. T süre sonra atıyorum şöyle bir noktada karşılaşsınlar. Burası da C olsun. O zaman T süre içinde, T süre sonra Birinci aracın, A'dan çıkan aracın aldığı yol şu kadar. Hız çarpı zaman demiştik. O zaman bu yolun V bir çarpı T kadar olması lazım. İkinci aracın aldığı yol burası. O da V iki hızla gidiyordu. Aynı zamanda T zaman boyunca gidecek. Demek ki onun aldığı yol da V iki çarpı T kadar. Bu durumda bu araçların aralarındaki uzaklık, başlangıçta aralarındaki uzaklık bu yolların toplamı kadardır. Yani buradan baktığımız zaman A B uzunluğu, A B uzunluğu eşit olmalı V bir T artı V iki T'ye. Burada V'ler, pardon, T'ler ortak olduğuna göre T parantezini alırsam birinciden V bir geldi, ikinciden V iki geldi, çarpı T. E burada ne yaptı araçlar? Karşılıklı hareket etti. Sonucumuz ne? Araçlar karşılıklı hareket ederken, araçlar karşılıklı hareket ederken, yani çarpışacak gibi durumda iken bunların hızları toplamıyla zamanın çarpımı aralarındaki uzaklığı vermiş olur. Bu işte karşılıklı hareket için bulmamız gereken formül. Şimdi karşılıklı hareket etmesinler. Bunlar ard arda hareket etsinler. Şöyle toprak yol gibi bir yol var. Burada bir A var, şurada B var, burada da C var. A'dan V bir hızlı bir araç harekete başladı. Aynı anda B'den de V iki hızlı bir araç harekete başladı ve bunlar yine T süre sonra C noktasında yan yana gelmiş olsunlar. O zaman V iki hızlının aldığı yol B C, T zaman sonra V iki çarpı T kadar olur. V bir hızlı aracın aldığı yol, A'dan çıkan aracın aldığı yol, şu yolun tamamıdır. Bu yolun tamamıdır. Böyle geldi. O zaman burası V bir çarpı T kadardır. Eğer A C uzunluğunu istiyorsa zaten biliyoruz. V bir T. B C uzunluğunu istiyorsa onu da zaten biliyoruz. V iki çarpı T. Burada nereyi sorabilir ki? Bunları sorarsa saçmalık olmuş olur. Burada sorsa sorsa şu aradaki uzaklığı sormuş olur. O aradaki uzaklığı nasıl bulurum ben? E bunun tamamından parçayı çıkartırsam diğer parçayı bulmuş olurum. Yani burada A B uzunluğunu bulmuş olmak istiyorsam A B eşittir V bir çarpı T'den V iki çarpı T'yi çıkarmakla bulunur. Bunda da T'ler ortak. O yüzden T parantezine alıyorum. V bir eksi V iki çarpı T aradaki uzaklığı, araçlar arasındaki uzaklığı vermiş olacaktır. Bu da yakalama problemi olarak karşımıza çıkar. Yukarıdaki karşılaşma problemiydi. Burada karşılaşma olayı var. Karşılaşırken hızları toplamın üzerinden gittim. Aşağıdaysa yakalama olayı var. Yakalama olayında hızlar farkı üzerinden hareket etmiş oldum. Şimdi bu araçlar bir düz yolda değil de dairesel pist çevresinde hareket etsinler. Şöyle bir dairesel pistimiz olsun. Bu dairesel pistin şöyle bir noktası var. Bu noktadan bu araç böyle gidiyor V bir hızla. Diğer araç diğer yönde gidiyor V iki hızla. Ve bunlar yine t zaman sonra karşılaşıyorlar diye düşünelim. V birin aldığı yol yine atıyorum şuraya kadar gelmiş olsun. Geldi, geldi, geldi. V bir olan buraya. V iki de buradan harekete başladı. Geldi, geldi, geldi. Buraya kadar. Burası da V iki kadar. Şu nokta A noktası, buradaki nokta B noktası olmak üzere V bir hızlının aldığı yol, şu yolun tamamı, bu yolun tamamı. O zaman V bir hızlının aldığı yol T sürede V bir çarpı T kadar olacaktır. V iki hızlının aldığı yol, o da T zaman hareket etti. O zaman onun aldığı yolu da şöyle kırmızıyla göstereyim, karmakarışık olmasın ortalık. O da bu kadar yol aldı. Orası da V iki çarpı T kadar olacaktır. Şimdi dikkat edin. Buradaki yolla, kırmızıyla taradığım yolla, maviyle taradığım yolu eğer toplarsanız ne çıkar karşımıza? Pistin çevresi çıkar. O yüzden diyorum ki çevre, pistin çevresi eşit olmalı V bir çarpı T artı V iki çarpı T. Yani burada T'ler ortak olduğu için V bir artı V iki çarpı T çıkmış olur karşımıza. Dikkat edin, burayı açarsanız eğer, burayı açarsanız aslında V bir böyle giderken V iki de böyle gelmiş oldu. Yani burada karşılıklı hareket etme durumu vardır. Karşılaşma durumu vardır. O yüzden karşılaşma durumu mantığıyla hareket edersek burada karıştırmayız olayı. Karşılaştıklarında hızları topluyordum. Burada da karşılaşıyorlar. O yüzden yine hızları toplamış oldum.
Böyle değil, aynı yönde gitsinler. Aynı yönde giderlerse o zaman yine çemberi çizdim. Al sana çember dedim. Bu çemberde bunlar aynı yönde hareket ediyorlar. Şu noktadan çıksınlar. V bir hızlı olan ve V iki hızlı olan araçlarımız. V bir bu olsun, V iki bu olsun. Şimdi burası biraz görüntü anlamında karmaşık gibi görünüyor. V iki o zaman hızlı olan yavaş. Yani burada V bir büyüktür V iki üzerinden düşünüyorum. Kim büyükse ona göre düşünüyorum. Bağıl hız üzerinden hareket etmek gerekiyor aslında. V bir olan V iki olana diyor ki kardeşim sen gitme, yavaş git. Hatta gitme, ben seninle farkım kadar gideyim gibi düşüneceğiz. V iki hızlı olan şuraya geldiğinde, buraya geldiğinde V iki burada hareket etmeye devam ettiğinde V birin onu görmesi için bir tam tur atıp, bir tam tur atıp böyle gelip ardından turuna devam edip V ikiyi yakalaması lazım. Geldim şuraya, ancak V ikiyi yakaladım. Yani bu A kadar yol aldığında burası B kadar diyorsak o zaman V birin aldığı ne kadar olacak? Şimdi V iki çarpı T eşittir A kadar. V bir artı T ise ne kadar? Dikkat edin. A aldı, B aldı, üstüne bir tane daha A aldı. Yani A artı B üstüne bir tane daha A aldı. Eğer ben bunları birbirinden çıkartırsam, V bir T'den V iki T'yi çıkartırsam ne gelmiş olur karşıma? A'lar birbirini götüreceğine göre A artı B gelmiş olur. E, A artı B kime eşit? A artı B gördüğünüz gibi şurası A'ydı, burası B'ydi. Yani A artı B dediğim aslında çevreye eşit. O zaman araçlar aynı yönde hareket ediyorlarsa bunların hızları farkı üzerinden gitmek lazım. Yani V bir eksi V iki çarpı T eşit olmalı çevreye. Bu da yakalama problemine benziyor. O zaman araçlar aynı yönde gidiyorlarsa yakalama problemi gibi düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bir nehrimiz olsun. Şöyle bir nehrimiz var. Maviş maviş akıyor. Nehrimiz akıyorken şu yön nehrin akış yönü olsun. E, nehir akıyorsa o nehrin bir hızı var. O zaman bu V nehir kadar olsun. Bizim de burada bir yüzücümüz var. Şurada bir yüzücümüz var. Bu yüzücümüz de nehrin akış yönünde gidiyor. Bu da V yüzücü hızda.
Şimdi V yüzücü yüzüyor ama aslında kendi hızı dışında yüzüyor. Çünkü nehir de onu itiyor. Demek ki burada ben aslında şunun üzerinden hareket etmeliyim. Hem yüzücünün hızı var hem de nehrin hızı var. İşte V, yani yüzücümün gerçek hızı budur. Ben gerçek hız üzerinden hareket edeceksem o zaman yüzücüyle nehrin hızını toplamak zorundayım. Çünkü nehir onu itiyor, arkadan itiyor hızlı hızlı. Şimdi yüzücü, başka bir yüzücü de buradan gelmiş, şöyle gidiyor. Bu da V M hızla yüzmeye çalışıyor ama bence yüzemiyor. Niye yüzemiyor? Çünkü bunu iten bir tane nehir var. Nehir böyle geliyor, V nehir olarak. O halde burada yüzücünün gerçek hızını bulmak istiyorsam ben, yüzücü artık kendi hızından, V M'den nehrin hızının çıkmış haliyle yüzer. Eksi V N eşittir V şeklinde yüzecektir. Demek ki karşısından geldiği zaman hızı yavaşlıyor. Yüzmeyi biliyorsak, eğer bunu biliyoruzdur zaten. Karşımızdan geldiğinde hızımız yavaşlar. Arkamızdan geldiğinde akıntı hızlanırız. Bir anda haldır uldur gitmeye başlarız. Karşımızdan geldiğinde hızlar farkını almak zorundayım. Arkamdan geldiğinde ise hızlar toplamını almak zorundayım. Bu nehirde olabilir. Nehir olmazsa rüzgarda olabilir. Yani burası aslında nehirde ve de rüzgarda uygulanabilecek olan yöntemdir. Şimdi tünellerimiz var. Tüneller var, trenler var. Trenler o tünellerden geliyorlar, geçiyorlar, gidiyorlar. Şöyle bir tane tünelimiz olsun. Çok müthiş resim yeteneğimle bir tane tünel çizdim. Al sana tünel bu dedim. Bir tane de trenimiz olsun. Şöyle de bir tane trenimiz var. Çuf çufumuz böyle gidiyor. Bu arkadaş daha henüz başını yeni tünele sokmuş durumda. V hızıyla gidiyor. Buradaki trenin tünelden çıkmasını istiyorum ben. Şimdi trenin tünelden çıkmasını istiyorsam doğal olarak e, tamamının çıkması lazım. Yani burada deve kuşu değil, sadece kafamızı soktuğumuz zaman olmuyor bu iş. Bu arka tarafın gelip şu noktaya ilerlemesi lazım. O zaman arka nokta buraya geleceğine göre ön noktada, hani onu farklı renkle göstereyim. Ön noktada oradan şöyle bir noktaya gelecektir. O zaman ben burada arka noktanın ilerlemesi üzerinden hareket edeyim diyorum. Arka noktasının ilerlemesi ne demek? Şuradaki uzunluğum x kadar olsun. Bu trenin boyu.
Şuradaki uzunluğum da y kadar olsun. Bu y dediğimde tünelin boyu. O zaman arka noktanın ilerlemesi gereken uzaklık x artı y kadar olacak. Yani x artı y kadar bir ilerleme var. Bu x artı y kadar ilerleme nasıl gelecek peki karşıma? V hızla gidiyorsam ve t zamanda gidiyorsam bunun karşılığı x artı y olmak zorunda. Yani tünel problemlerinde yapmamız gereken şey şudur. Hızla zamanın çarpımı, hızla zamanın çarpımı yoldu. Peki ne kadar yol aldım diye düşüneceksiniz. Aldığım yol kendi boyum artı tünelin boyu. Demek ki hız çarpı zaman eşittir tünel boyu artı tren boyu olarak karşımıza çıkmış olur. Şimdi bunlar temel problem yöntemleri, temel hız problem yöntemleri. Hız problemlerinde bunları kullanıyorum. Ama en çok neyi kullanıyorum? Karşılaşma problemini ve yakalama problemini kullanıyorum. E, daire çevresinde hareket çok çok fazla karşınıza çıkmayacaktır. Nehir problemleri çıkar ama o da çok fazla karşınıza çıkmaz. Aslında tünel problemleri de artık eskisi kadar karşınıza çıkmıyor. Yani hız problemlerini yapmak istiyorsanız oradaki karşılaşma problemi, ortalama hız üzerinde hareket etmeniz gerekiyor. Ve bol miktarda soru çözmemiz gerekiyor. Bundan sonra da soru çözümü olarak yeni nesil ve eski nesil soru çözümü olarak bir video hazırlayacağız. Orayı da izledikten sonra artık hız problemleriyle ilgili soru çözerek kendinizi geliştirmeniz gerekecek.